Evet sevgili seyirciler, Lüdwigsburg turumuz devam ediyor. Yanımızda hanım bir ablamız var. Merhaba efendim.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Sultan.
Sultan Hanım, soy isim ne?
Düzgün.
Düzgün. Ana. Düzgün, tamam. Bu soyad bana hiç yabancı gelmedi, o yüzden durdum.
Çoğu düzgündür ya.
Düzgün ailesi aşiret herhalde burada.
Büyük.
Aha. Ee, ne zamandan beridir Ludwigsburg'da yaşıyorsunuz?
Ee, iki bin sekiz.
iki bin sekiz gelin olarak mı geldin?
Evet.
Ne diyorlar ona? İthal gelin mi?
<laughs> Bilmiyorum, öyle mi diyorlar? <laughs> Hayır.
Evet. Çalışıyor musunuz? Çocuklarınız var tabii. Evet. Aha. Peki Türkiye'den neredensiniz?
Şerefli Koçhisar.
Şerefli Koçhisar. Ben de şerefli Eskişehirliyim. <laughs> Evet. Şimdi sizinle Bil Kazan yarışması için yarışacağız. Minik sorumuzu bilirseniz bizden bir tane Soy Bir Kuyumculuk'tan küçük altın kazanacaksınız. İnşallah diyelim. Sorunuz geliyor hazırsanız. Şimdi alfabemizde kaç harf vardır? Kaç tanesi sesli, kaç tanesi sessizdir?
Oo. <laughs> Kaç tane vardır? Almanca olsaydı bilirdim. <laughs>
Ama siz sonradan gel, normalde Türkçesini bilmeniz lazım. Yani ben Türk alfabesinde kaç harf olduğunu, kaç tanesinin sesli, kaç tanesinin sessiz olduğunu soruyorum. Bilirseniz bizden bir adet küçük altın kazanacaksınız.
yirmi dokuz.
yirmi dokuz doğru. Peki bunların kaç tanesi sesli, kaç tanesi sessiz?
Ha.
Bilirseniz hediyeniz hemen hazır.
sekiz. Sessiz hangisi oluyordu? A, E. Onlar sessiz.
Şimdi onları tek tek saymanıza gerek yok. Sadece kaç tanesi sesli, kaç tanesi sessiz. Onları söyleyin yeter. Onları saymaya kalkarsak
sekiz. <laughs> sekiz.
sekiz ne?
Ben şimdi bilmiyorum, sessizleri A, O, A mı oluyor? Onlar sessiz mi oluyor? <laughs>
Sesli harfler var, sessiz harfler var. Bunların kaç tanesi sesli, kaç tanesi sessiz? Tamam, yirmi dokuzu bildiniz. Şimdi bunların kaç tanesi sesli, kaç tanesi sessiz? Onu da bilirseniz biz
sekiz tane sessiz, yirmi bir tane <laughs> sesli.
e, yirmi bir tanesi sessiz, sekiz tanesi.
E, ben işte diyorum ya, A onlar sessiz mi sessiz değil mi onu bilmiyorum.
Ben bunu kabul, kabul sayacağım ama ben size küçük bir soru daha soracağım. Eğer onu bilirseniz bizden bir tane altını kazanacaksınız. Dayınızın öz annesinin tek kızı sizin neyiniz olur? Dayınızın öz annesinin tek kızı sizin neyiniz olur?
Annem olur.
Anneniz olur. Doğru cevap. Vallahi küçük altını hak ettiniz. Ben size hemen ödülünüzü veriyorum. Buyurun açın, kameralara da gösterelim.
Evet. Peki buradan pazar yeri ekranlarından selam göndermek istedikleriniz var mı?
Valla anneme, babama, bilmiyorum başkaları.
Nerede anne baba?
Onlar köyde, Şerefli Koçhisar köyündeler. Onlara çok çok selam gönderiyorum. Ellerinden öpüyorum.
Biz de selamlarınızı pazar yeri ekip olarak iletiyoruz.